Çok kötü yakalandın Aslı. Çok kötü yakalandın.
Ay ama çok içlenmiştim.
<laughs> Aslı'nın şarkıyı yorumlaması, yorumu harika. Özellikle bu şarkının yorumunu senden dinlemek bize çok büyük bir keyif verdi.
Ay çok utandım. Teşekkür ediyorum. Bir daha olmayacak.
<laughs> Bilmiyorum yayına girdi mi ama
Girmemiştir tabii. Ya.
girmiş bir kadın.
Bizim buluşmamız okulda.
Evet. İlginç bir tanışma hikayesi var aslında.
Yani tanışmamız da var.
Nasıl tanıştınız? Onu da bir duyalım.
Ben Tera'ya gidiyordum.
Ben anlatayım mı?
Ben anlatayım ya.
<laughs> Ben anlatayım.
Hep sen anlatıyorsun.
Sen hepsini anlatıyorsun bütün onları.
Sen ama hep yarısını anlatıyorsun.
Hayır, yarısını anlatmayacağım.
Ya asansörde şöyle bekliyor. Asansör yukarı çıkacak.
Tera'da ilk defa zemin kattı.
Şöyle bekliyor.
Elini koymuş bekliyor. Ben de ilk görüyorum.
Hiç de elimi koymamıştım.
Onu o yazıcı süsleyeceksin.
Hayır.
Ondan sonra ben de kapıdan içeri girdim. Ciddi bak.
Ben çok teşekkür ederim.
Ben bir şey soracaktım size. Bu albümden önce dediniz işte okuldaydık falan filan, stüdyo çalışmalarına başladınız. Ne kadar sürdü stüdyo çalışmaları? Nisan'da albüm çıktı, 8,5 ay.
Önceliği bayağı sürdü.
Yani şimdi biz Eylül'de zaten projeyi başlattık.
Ondan öncesi?
O yüzden adımız Eylül, onu da ekleyelim. <laughs> Eylül'de başladık çalışmalara.
Evet.
Yani imzalar atıldı. Repertuar seçimi falan filan derken biz Aralık ayında, yani yılbaşına bir hafta kala falan değil mi Aslı? O dönemlerde stüdyoya girdik. Yaklaşık 2 hafta falan sürdü stüdyo çalışmaları, kayıtlar, şanlar, enstrüman kayıtları.
Hazırdık çünkü yani.
Daha sonra da işte Nisan dönemine kadar bir hazırlanma aşamasına girdik ve Nisan döneminde çıktık biz.
Evet. Albümü çıkarttınız.
Hı hı.
Gerçekten aslında zannediyorum repertuar hazırlıkları uzun sürüyor. Stüdyo daha çabuk bitiyor herhalde bildiğim kadarıyla.
Evet, yani aslında repertuar hazırlıkları, yani stüdyo hazırlıklarından önce biz sürekli oturup prova yapıyorduk kendi evlerimizde. Yani saatler süren provalar vardı.
O yüzden stüdyo çalışması kısa sürdü.
Evet, yani prodüktörümüz Metin abi gelirdi, işte notaların üstüne yazardı. Arpa buğday taneler 68 kere tekrar edilecek <laughs> 3 saat içinde. Ondan sonra burçak tarlası 122 kez tekrar edilecek bugün falan diye böyle gelirdi. Biz de yapmayalım artık falan derdik. O bayağı bir uzun dönem geçti arada.
Geçti.
Şunu ben söyleyeyim deminkini affettirmek için.
Bu şarkılar senin için. Söyle bakalım.
Bu şarkılar senin için dermiş şimdi için.
Seni içi.
Jale'den geliyor. <laughs>